Ali Bayramoğlu'yla Bugünler programından herkese iyi haftalar. Ee, Ali Bey merhabalar.
Merhaba.
Ee, bugün e, sizinle geçtiğimiz hafta e, tartışılan bir konuyu konuşmak istiyorum. O konudaki düşüncelerinizi sormak istiyorum. Tuzla Piyade Okulu'nda on Kasım e, törenlerinde yaşandığı iddia edilen, ardından gelişen süreçte de meydana gelen bir dizi olay var. E, on Kasım'da bir grup e, askeriye öğrencisinin e, Atatürk e, rozetini, Atatürk resmini takmak istememeleriyle başladığı e, iddia edilen, ardından çeşitli WhatsApp e, mesajlaşmalarının e, medyaya yansıdığı, ses kayıtlarının sızdırıldığı bir süreç yaşıyoruz. Bu e, şöyle, şu açıdan belki ilginç, bir e, kısım medya bunu e, yirmi sekiz Şubat zihniyeti yeniden hortladı diyerek veriyor. Bir kısım medya e, tersine yirmi sekiz Şubat süreci yaşanıyor. İşte Atatürk e, ordudan silinmeye çalışıyor. Atatürkçü subaylar işte e, görevlerinden uzaklaştırılıyor. Öğrenciler e, dışlanıyor diyor. E, bu tartışmalar, bu olay e, size ne düşündürdü? E, ne düşündürüyor? Orduyu da iyi bilen, yakından bilen e, bir isimsiniz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz tüm bu yaşanan ve medyaya yansıma?
Ha, tabii e, e, bu tür, bu tür, bu tür gelişmeleri soru işaretiyle ve endişeyle karşılamak lazım. E, burası bir askeri imparatorluktu. Daha sonra bir askeri cumhuriyet oldu. E, her ne kadar on beş Temmuz'dan sonra kimi analizcilerin iddiasında devri askeriye bitmişse de siyasi hayatımızda bunun böyle olup olmadığını bize zaman gösterecek. Silahlı kuvvetler bir yanda elinde silahı olan güçlü bir yapı, iki siyaset hakkında fikri olan bir yapı ve siyaset hakkında iddiası olan bir yapı. İki tür iddia ortaya çıkıyor biliyorsun asker siyaset ilişkilerinde. Bir tanesi kurumsal olarak ordunun bakışı, siyasete yönelik değerlendirmeleri, buradan hareketle devreye soktuğu bazı yaptırım mekanizmaları, ideolojik bir düzeltme yapmak için. Bunların bittiği iddia ediliyor bugün. Önemli ölçüde evet tezahürlerini görmüyoruz. İkinci unsur da şu, tabii silahlı kuvvetler söz konusu olduğunda ve Türkiye'de siyasi gruplaşmalar varlığını sürdürdüğü oranda ve bu gruplaşmalar sert gruplaşmalar olduğu çerçevede de silahlı kuvvetler her zaman farklı grupların etkisine, tesirine ya da farklı grup silahlı kuvvetler içerisinde farklı eğilimlerin doğmasına e, yatkın bir yapı. Yatkın bir yapı derken tabii disiplinli bir yapı, buna müsaade etmiyorlar ama hedeflenen bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. E, <clears throat> şimdi e, bu olay nedir diye baktığımız zaman bildiğim kadar, sen bana eksiklerimi tamamla, Atatürk rozeti takmak istemeyen e, bir grupla diğer bir grup arasında ki bir arbede, arbede çıkması, bir itiş kakış olması, yazışmalar olması üzerine ortaya çıkan bir isim var. Siyasiler buna çeşitli biçimlerde müdahale ettiler. Çünkü silahlı kuvvetler bir itiş kakış olduğu zaman disiplini korumak için haklı haksız ayırmadan herkesi açığa alır ya da disiplin soruşturması başlatır. Bu bir adet, bu, bu gazetede olsa da böyledir. <laughs> Bir iş yerinde olsa da böyledir. Neden ikisi birden oldu da Atatürk rozeti takmayanlara veya takanlara karşı ordu daha net bir tavır içerisinde olmadı tarzı bir iddia var. Bana bu çok çok manalı gelmiyor. Fazla bir siyasi iddia. Yani Savunma Bakanlığı bu konuyu inceliyordur. Savunma Bakanlığı'nın bu konuda ben bir zaaf içinde olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama bununla birlikte aklıma tabii e, temel olarak şu geliyor. O Türk Silahlı Kuvvetleri bugün nasıl bir yapı? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni personel dokusunun içerisinde siyasi eğilimler var mı? E, bu siyasi eğilimler varsa bunlar işte bu tür olaylarla sıkça tezahür ediyorlar mı? Bu bir siyasallaşma e, başlangıcı mıdır? Bu siyasallaşma başlangıcı bir günde, iki günde, bir yılda, iki yılda sonuç vermez ama işte bunu Fethullah Gülen cemaati olayında yaşadık. Yıllarca yaşanan büyük kadrolaşmalar e, başka tür sonuçlar e, ortaya çıkarabiliyorlar. E, şunu daha önce de birçok kez konuştuk. Bir dönem ben e, o konuya dikkat kesilmiştim. Çok adam tard edildi, uzaklaştırıldı silahlı kuvvetlerden. En son yirmi küsür binlik bir rakam verdi bildiğim kadar. Yaşar Güler, otuz beş bin subay, otuz beş bin subayın olduğu, kırk bin subayın olduğu, şimdi tam rakamları hatırlamıyorum, yanlış bir şey söylemeyeyim. Ortalama konuşayım, subayın olduğu bir orduda yirmi yirmi beş bin subayın siyasi nedenlerle ve siyasi angajman nedenleriyle uzaklaştırılmasının ortaya çıkardığı büyük bir zaaf vardır, değil mi? Büyük bir vakum, büyük bir boşluk vardır. Şimdi bu biz olağanüstü hal rejimi döneminde sorular soramadık. Bunu açık bir şekilde takip de edemedik. Ee, acaba buradaki yeni kadrolaşma partizan bir kadrolaşma mı oldu? Ee, bu partizan kadrolaşma ise bunun kaç ayağı var? Yani kaç parti var? Ee, Yani modernistler, Kemalistler, efendim şu tarikat, <clears throat> bu ulusalcı grup gibi <clears throat> bunları biliyoruz. Diğer taraftan şu var tabii karşımızda. E, ordu hızlı bir şekilde profesyonelliğe geçiyor. Hatta geçti denebilir. Yani nasıl geçti denebilir derken şunu kastediyorum. En azından sıcak çatışma bölgelerine bugün gönderilen <clears throat> askerler e, askeri hizmetini e, yapan kişilerden oluşmuyor. Bunlar e, uzman subaylar, astsubaylar e, gibi, e, kimisi gönüllü olarak e, orduya katılmış, çeşitli aşamalardan, sınavlardan geçerek, e, kimisi tezkere bırakmış e, kişiler. Şimdi bu kişiler kim? Bu kişilerin oranı ne? Bunlara baktığımız zaman orduda bir bu tür bir büyüme görüyoruz. Yani istatistiklere kaba taslak baktığımızda daha önce de söylemiştim, gönüllülükle orduya giren, sağdan soldan toplanarak hızlı kurslarla e, subay yapılan ya da asker yapılan kişilerin e, <clears throat> belli bir oranı var. Bu oran yüksek bir oran. E, bu tür kişiler e, belli bir e, aidiyet içerisinde e, olabilirler mi? Bu bir büyük endişe olarak karşımızda duruyor. E, şimdi işin bir bu yönü var. Aklıma açıkçası ne getirdi dersen, bu tür zaafların her zaman mevcut olabileceğini, e, Türkiye'nin biraz kısa hafızalı olduğunu, e, her şeyi bir tabula rasa e, mantığı içinde gördüğünü, on beş Temmuz ve sonrasından sonra artık ordu siyaset ilişkilerinin sıfırlandığını varsaydığını ve bunların pek doğru olmadığını düşünüyorum. Belki bugün için geçerli olabilir çünkü hükümet e, asker işbirliği çok kuvvetli bir ideolojik işbirliği ama bunun yarın bir yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra, altı yıl sonra e, ne tür sonuçlar vereceğini bilmiyoruz. E, şimdi bir işin bir boyutu bu. İşin diğer boyutu zihniyet boyutu zannediyorum Mustafa. E, yani FETÖ dediğimiz ya da Fethullah Gülen cemaati dediğimiz olaylar bize açıkçası bir tek şey gösterdi. O da e, devlet içerisindeki görevler, devlet içerisindeki sorumlulukların bir etiği vardır. Bu bir tür mesleğinize, görevinize kuvvetli bir aidiyet, o aidiyet etrafında bir e, mesleki davranış e, gerektirir. Bu bir demokratik terbiyedir. E, bu demek demokratik terbiye de tabii bu siyasi eğiliminiz olmayacağı anlamına gelmez. Siyasi tercihlerinizin olmayacağı anlamınıza da gelmez. Ama bu bir partizanlıktan hareketle bir kadrolaşma, alan büyütme, e, kendi ait olduğunuz topluluğun gücünü çalıştığınız kurumun gücünden daha fazla önemseme, hatta çalıştığınız kurumu birazcık denetleme, kontrol etme mantığıyla ilerliyorsa, ki FETÖ hikayesi tamamen budur. Demek ki e, burada yapılması gereken şeylerden bir tanesi, devletin çıkarması gereken sonuçlardan bir tanesi partizanlıktan kaçınmak, liyakatı esas almak idi. Ee, özellikle bu silahlı kuvvetler olunca daha da önemli. Dün FETÖ olan yarın e, METÖ niye olmasın ya da başka bir grup niye olmasın sorusu herkesin masasında e, duracaktır. Ne yazık ki Türk siyasal sistemi, özellikle <clears throat> mevcut siyasi iktidar bu konudan hiç ders almamış gibi e, davranmaya devam etti. Yani inanılmaz bir e, biat, sadakat mekanizması üstünden yapılan bir devlet kadrolaşmasını hemen her yerde izledik. Bunun tabii zaman zaman <clears throat> liyakat ayakları olmadı değil. Yani hem sadık hem e, layık <laughs> adamlar olabiliyor mu? Olabiliyor ama çoğunluk da sadıklardan oluştu. Hele ordu gibi yapılarda bu daha da ön plana çıkıyor. Şimdi ordu hadisesine gelelim. Bugün Atatürk rozeti resmi etrafında hala bir tartışma yaşanabiliyorsa orada iş pis kokuyor demektir. Buna itiraz edenler açısından da, buna e, reddedenler açısından da kokular hoş değil demektir. Yani burada birinin tarafını tutmak tutmamak değildir mesele. Burada bir karşılaşma vardır ve bu karşılaşma simgesel bir karşılaşma ve sonuç olarak Türk siyasi tarihinin, en azından Cumhuriyet tarihinin en derin, en keskin ideolojik e, kutuplaşmasının iz düşümleridir. Dolayısıyla bu olay ciddi bir olay bana kalırsa bu <clears throat> olayı çok hafife almamak lazım. Ee, hani kendisi tek başına bir şey ifade etmeyebilir. Arkası da çok derin olmayabilir ama e, böyle bir gözlük, denetim gözlüğü her zaman gözlerde olmalı. Bu devlet kurumları açısından da böyle, e, basın açısından da böyle, demokrat açısından da böyle diye düşünüyorum.